Bakın, şarkıcı Fatih Ürek hala yaşam savaşı veriyor. Ürek'in düzenli bir şekilde zayıflama iğnesi kullandığı ortaya çıktı. Kalp krizi geçirme nedeni o zayıflama iğnesi miydi? Soru işareti. Tartışmalara kardiyologlar son noktayı koydu.
Tetiklediğini düşünmüyorum açıkçası. Ben de sağlıkçıyım.
Aa, ben de yeni duydum. Öyle bir şey oluyor muymuş?
Şarkıcı Fatih Ürek hala yoğun bakımda yaşam savaşı veriyor. Zayıflama iğnesi kullandığı ortaya çıkınca çok fazla iddia ortaya atıldı. Acaba kalp krizini zayıflama iğnesi mi tetikledi?
Ben de şaşırtıcı şekilde izliyorum. Bu ilaçlar başta şeker ilacı olarak piyasaya çıktılar ve şu an şeker içinde kullanılabiliyorlar ama dozları farklı olduğu zaman biz kilo vermek için obez hastalarda da kullanabiliyoruz.
Fatih Ürek'in düzenli bir şekilde zayıflama iğnesi kullandığı ortaya çıktı. Kalp krizini işte o iğnenin tetiklediği öne sürüldü ve tartışmaları da beraberinde getirdi. Kardiyologlar bu konuya açıklık getirdi.
Şu ana kadar bildirilen veya bilimsel çalışmalarda gösterilen bu iğnelerin kalp krizine sebep olduğu ile ilgili bir çalışma yok. Yani kesinleşmiş böyle bir yan etkisi yok açıkçası.
Kalp hastası olanlar da yeniden gündeme gelen bu iğneleri kullanabilir ama
ciddi kalp yetmezliği olmayanlarda tabii ki kullanılabilir. İlk başlarda bulantı, kusma, ishal gibi bazı yan etkileri oluyor ama zamanla geçtiğini görebiliyoruz. Ama kalp kriziyle ilgili böyle bir yan etki yok.
Çevrenizde hiç olan oldu mu bu zayıflama iğneleri?
Evet, oldular. Hiçbir yan etkisi olmadı onlar için.
Doktor kontrolünde kullanılmasını öneririm.